Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 4 Şubat tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki liste fiyatları, son değişiklikler kalem kalem paylaşmaya devam. Bildiğiniz üzere diğer marka modeller Şubat fiyatlarını paylaşmıştı ve sizin için derleyip yayınladık arkadaşlar. Ve kalan Renault, Fiat ve Volkswagen'di. Volkswagen bugün itibariyle fiyatlarının paylaşımını yaptı arkadaşlar. En son 2 Ocak'ta paylaşım yapmıştı. Zaten listemizden de görüyorsunuz. Yeni Tiguan modelinin iki tanesi hariç geri kalanlara sadece vergisel anlamda 3000 lirayla 5000 arasında bir zam vardı. Şimdi Şubat ayına geldiğimiz zamansa arkadaşlar yine 2024 model araçlar var ve 2024 modelleri paylaşıyor. Tabii ki ÖTV muaftan da ciddi anlamda yine burada Volkswagen'de yara aldı. Bunun altını çizelim arkadaşlar. Yine bekleyen çoğu vatandaş mecburen siparişlerini iptal ettirmek zorunda kaldı. Bildiğiniz üzere Volkswagen bayilerine gittiğiniz zaman liste fiyatlarından 100 bin lirayla 300 bin lirası model marka değişmekle birlikte değişik indirimler oluyordu. Ve Şubat ayına da baktığımız zaman arkadaşlar ne kadar indirim olacağı belli olmasa da ama net bir şey var. Mutlaka belli bir indirim olacak arkadaşlar. Çünkü özellikle ÖTV muaf limitine giren kategorideki araçlarda bu oranı daha da hissediyor olacağız. Detaya da geldiğimiz zaman Şubat ayındaki fiyatlar arkadaşlar Ocak ayındaki fiyatlarla aynı. Bir değişiklik yok. Tüm modellerdeki fiyatlar 2 Ocak'taki liste fiyatlarıyla aynı. Zaten bu modellerde 2024. Artık bu ayın sonuna doğru yavaş yavaş 2025 modellerde mutlaka gelmeye başlayacaktır. Takdir edersiniz ki 2025 modeller mutlaka bir zam uygulanır. Çünkü yeni yılda işçilik maliyetlerinden tutun çeşitli faktörler bundan etkilendiği için buradaki rakam biraz daha farklı olacak. Son değişiklik Volkswagen'den böyle. Tüm bunlardan haberdar olmak için kanalımıza